Dünyanın hiçbir döneminde bile bile bu kadar değerli hizmet vermiş insanlar alçakça iftiralarla, işkenceden geçirilip öldürülmediler. Sonraki 20 sene hala beyin yıkandı bunların doğru yaptığına dair. Burada medya da var. 60 sonrası medya var. Hele bir tanesi vardı, ismi de anmak istemiyorum. Her 17 Eylül'de Menderes'in asılış gününde adice makaleler yazardı Milliyet gazetesine. Tam o gün yazardı. Menderes'in diktatör olduğu, hakkat komisyonunu kurduğu, askerin Türkiye'yi kurtardığı. Celal Şengör vesaire, de tam tersine 27 Mayıs'ın, 27 Mayıs'ın son derece Türkiye'yi Türkiye kurtardığını. Aman aman. Ya Allah Ay sen, sen o zaman ama siz... ben bilim adamı olarak severim şüpheciliği şusu busu deneymene ama politik konularda, sosyo politik konularda Celal Çengöre kenarda tutuyorum, küzmemek için. <gülüyor> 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 Ha! Ah.